Ne oluyor? Ne bu hazırlık gece gece?
Yarından sonra gidiyoruz ya buradan.
Ha. Bana haber vermeyi düşünüyor muydunuz yoksa gittiğiniz yerden mesaj mı atacaktınız?
Evde dursan haberin olurdu. Git sen de hazırlan. Herhangi bir işin kaldıysa yarın sabahtan çözersin.
Nereye gidiyoruz?
Buradan uzağa. DÜŞENE son tekmeyi vuruyoruz, mesafemizi alıyoruz.
Ha. Karganın ayağına yani. Çok iyi. Hakimi dolandırmaya çalıştın, başımıza gelmeyen kalmadı. Şimdi karganın ayaklarının altında ezilelim diyorsun değil mi?
Hiçbir halt yapamaz. Dört koldan sıkışmış durumda. Ya benim kucağıma düştü. Düşün. <laughs> Paramı alacağım. Aleme haberi salacağım. O sokak köpekleri onu parçalarken en son derdi ben olacağım.
Harika fikir. Bir şekilde buradan defolup gidelim de nasıl olursa olsun.
Sen de delirdin yani.
Yo, çok ciddiyim. Yeter ki yolda bir sıkıntı çıkmasın.
Yok yok, onu ayarladım, merak etme.
Evet, pasaportlar yarın hazır elimizde. Ondan sonra da doğru Avrupa.
Oradan da Müslüman mezarlığına. Yok. Yok ben, ben sizin kadar delirmedim, yok. Karga Bey, iyi akşamlar. Ne yapıyorsun? Kargaya mesaj atıyordum. Görüşmek için. İskender bir salaklık daha yaptığında senle annemi koruyacak gücüm olsun diye. Kendi oğlunu ateşe atan adam bu. Kendi elleriyle. Tamam belki, belki annemi korur. Ama senle ben ikimizi kesin yarı yolda bırakır.
Tamam sen. Sen deneme, olmadı ben de bir ararım.
Karga Bey, teklifimi düşünecek zamanınız oldu mu bilmiyorum. Ama eğer müsaitseniz yarın sabah sizinle görüşmek isterim.
Açsanıza lan kapıyı! Açın lan! Açın lan! Açın! Aysel!
İskender!
Aysel, iyi misin? İyi misin çok?
Bırakın. Kavuşsunlar.
Yetişti.
E oğlun da burada İskender. Bak.
Ah. Biliyorum ben bu bakışı.
Şimdi senin hatanın telafisi olmaz demiştik, öyle hatırlıyorum.
Dememiştik.
İyi. Şimdi dedik o zaman.
Asıl sen bir hata yaparsan telafisi olmaz.
Ulan İskender. Senin mi kafan güzel, benim mi oğlum? Şu anda burada sen beni tehdit mi ediyorsun oğlum?
Aysel'e bir şey olursa cehennemin dibinde olsan seni bulurum, çeker alırım, yine yakanı bırakmam.
Cehennemin dibinde bile olsa çeker çıkarırım onu. Ben İskender'i asla bırakmam. Duydun mu beni? Asla!
Anne.
İskender. İskender dikkat et kendine. Sakın sana bir şey olmasın.
Korkma ya. Ona bir şey olmayacak zaten. O sadece açgözlülüğünün bedelini ödeyecek.
Bak başkası olsa verirdim eline silahı, derdim ki seç birini. Oğlun mu yoksa karın mı? <laughs> Kimi seçerdi, kimi de seçmemek için kafasına sıkardı. Zor seçim. Ama senin seçimin çok belli be.
Sakın! Sakın!
Korkma ya, ben bir şey yapmayacağım. Ben seçimi oğlunuza bırakacağım. Öz oğlunuza. Al. Hoş. Ben senin gözlerinde gördüm. Sen benden daha vahşisin değil mi?
Cesur.
Al hadi.
Cesur.
Cesur.
Heh.
Cesur bana bak. Cesur bana bak. Bana sıkacaksın. Bir hata yaparsan seni ellerimle boğarım, bana sık.
Cesur. Cesur sakın yapma.
Sık.
Cesur yapma.
Devran senlik bir şey yok. Senlik bir şey yok. Sen senlik bir şey yok.
Hadi.
Cesur. Cesur yapma.
Bana sık.
Oğlum. Oğlum sakın yapma.
Yap.
Yapma.
Yap lan. Cesur.
Cesur yapma.
Sık bana.
Cesur.
Sık lan.
Oğlum yapma. Cesur. Cesur.
Hayatta kalmak için başka bir şansım yok anne. Beni biraz sevseydin, onun kadar değil birazcık. Birazcık sevseydin. Bugün hiçbirimiz burada olmayacaktık.
Yapma. Yapma.
Sen bana başka bir şans bırakmadın.
Cesur!
Gülüm. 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 Yardım edin. Gülüm, gülüm geçecek, gülüm geçecek. Gülüm geçecek. Yardım edin. Yardım edin. Ambulans. Ambulans yardım edin. Kurtaracağım seni, kurtaracağım, kurtaracağım, kurtaracağım. Gülüm. Nereye lan? Nereye? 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 Ölüyor. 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 Yardım etsenize. Ölüyor. Ambulans yardım edin. Ölüyor. Ölüyor. Ne oluyor lan? Gülüm, gülüm. Ne oluyor lan? Oğlum ne oluyor lan? Geçecek gülüm, geçecek. Gülüm, gülüm, gülüm. Kurtaracağım seni. Gülüm, gülüm, gülüm. Yardım edin. Yardım edin. Kurtaracağım seni. Kurtaracağım seni. Geçecek. Geçecek, kurtaracağım seni, kurtaracağım. Gel gülüm. Gel gülüm, gel. Gel. Gel gülüm. Gülüm, gülüm, gülüm. Gülüm. Dayan gülüm, dayan, dayan, dayan. Dayan gülüm, dayan. Çekilin lan! Çekilin! Çekilin!
Para çok bekleyeceğim.
Lan benim gülüm ölüyor! Parasını gülüm ölüyor!
Devran! Devran! Gülüm ölüyor Devran, yardım et. Devran yardım et. Devran yardım et. Devran. Yardım et, gülüm ölüyor. Yardım et. Yardım et. Yardım et. Yardım et. Gel, gel gülüm. Dayan gülüm. Dayan gülüm. Devran incitme. Gülüm. Yetiştir Devran bizi, yetiştir, yetiştir. Gülüm. Gülüm. Dayan gülüm. Gülüm. Geçecek gülüm, az dayan, az dayan geçecek. Geçti, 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 geçti. Bas Devran, bas, bas. Bas, ölmeyecek o, bas. Az dayan geldik. Az dayan geldik gülüm. Geldik. Dur. Yardım edin. Yardım edin. Acil ameliyata girmesi lazım. Kurşun yarası, çok kan kaybetti. Ne olur yardım edin. Yardım edin.
Dikkat edin, sarsmayın.
Alo Devran.
Ben iyiyim gülüm, merak etme.
Neredesin sen?
Hastanedeyim şimdi.
Hastaneye mi?
Ne hastanesi?
Hastane?
Yeni Tan Hastanesi. Yok bana bir şey olmadı da.
Sana bir şey olmadıysa kime ne oldu o zaman?
Aysel Hanım vuruldu.
Ne? Alo Devran.
Allah kahretsin. Hadi konuşuruz gülüm.
Ne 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 olmuş?
Ee, sakin kalalım. Annen, annen vurulmuş. Ama nasıl oldu bilmiyorum.
Ne?
Yani şimdi hemen alabiliyoruz değil mi ameliyata? Yani müsait değil mi ameliyathane? Hemen alabiliyoruz.
Lütfen biraz sakin olun. Hemen ameliyata alıyoruz.
Peki ben ne yapabilirim? Ben bir şey yapabilir miyim? Bir şey yapsam ben de.
Sakince bekleyin yeterli.
Ha, duramam ki ben de. Ha, dursam duramam ki.
Memur beyler, müsaade etseniz biraz kafasını toparlasa. Yani eşi yaralandı. Sorularınıza sağlıklı cevaplar verebileceğini düşünmüyorum. Ee, tabii ki takdir sizin.
Siz hemşirelere baktırın isterseniz. Biz gene uğrarız.
Teşekkürler, sağ olun. Neşter aldı ya. Sapan al, taş atarsın adamı.